Su mu kurdun bana sen? Sen kapı pususu mu kurdun bana? Sen kapı pususu mu kurdun? Ha? Hı. Allah niye korktun lan, ne oldu? <laughs> Neyden korktun? Manyak. Ne oldu? Lazerden korkuyor. Shit. Dur bekle, kapatalım lazeri. Tribe girme. Dur dur dur, korkma dur. Gel bitti. Oğlum hayvan tribe girdi lan lazeri görünce. Unuttum. Dur bekle dur. Heh, gel. Gel. Ya. Komando amanda. Bir bizi aç.
Abi bugün doğum günümde izleyecek vakit anca ayırdım, pembe saç hayırlı olsun küçük tür işareti kalp.
Doğum günü. Teşekkür ederim. Çok iyiydi. İşko. Teşekkürler, doğum günü kutlu olsun pızımın. Aman. Burnuna vurdum pardon. Bir dokundu. Ne yapıyorsun? Ne oldu? Niye öyle diyorsun? Hı. Abi diyet lazım. Oğlum Bonnie'ye diyet lazım değil. Bonnie şişman değil. Bonnie bak iri kemikli bir kedi. Bak göbeği yok hayvanın. Şu fitliği, şu karizmayı görüyor musun? Pardon, bir göstermek için tuttum. Kusura bakmayın lütfen. Buyurun. Adam iri kemikli. Camdan intihar etmeye mi? Sakın yapma onu. Kas yığını tabi.